Merhaba, ben Özde Curo. Malatya İnönü Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bölüm 2010 yılında kurulmuştur. Kurulduktan kısa bir süre sonra aktif hale gelip faaliyetini sürdürmektedir. Merkez kampüsünde yer almaktadır. Felsefe bölümü bireylere eleştirel düşünme yeteneğini kazandırmak için kurulmuştur. Felsefe bölümünde 4 ayrı ana bilim dalına ait dersler verilmektedir. Bunlar felsefe, psikoloji, sosyoloji ve mantık alanlarına ait derslerden oluşmaktadır. Bölümde sadece pedagojik formasyon alan öğrenciler staj yapmaktadır. Bölümden mezun olduktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde öğretmenlik, danışmanlık ve rehberlik, buna ek olarak özel okullarda da danışmanlık ve rehberlik, yazarlık, akademisyenlik veya çeşitli meslek gruplarında da çalışma sağlanabilir. Kendimi ve hayatı anlamlandırma açısından düşünme tarihini öğrenmek beni heyecanlandırdı. Bu yüzden felsefe bölümünü tercih ettim. İnönü Üniversitesi'ni tercih etmemin sebebi felsefe bölümünün akademik kadrosunun güçlü olması ve aynı şekilde kampüsün doğayla iç içe olması bu üniversiteyi seçmeme yardımcı oldu. Mezuniyet sonrası bilgilerimin üzerine yeni bilgiler ekleyip akademisyen olmak istiyorum. Felsefeye ilgi duyan adayların bu bölümü tercih etmesini öneririm. Sınava girecek tüm öğrencilere başarılar dilerim. İnönülü olmak ayrıcalıktır.